Kasaplar Odası Başkanı Şalgam, Kurban Bayramı öncesi kurbanlık pazarlarında yaşanan krizlere ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Şalgam hem üreticilerin hem de vatandaşların mağduriyet yaşadığını belirterek seneye elimizden gelenin fazlasını yapacağız dedi. Şalgam, kurban pazarlarında yaşanan düzensizliklerin kamuoyunda tepki toplamasının ardından yaptığı açıklamada ilimizdeki kurbanlık pazarlarında oluşan sorunlar nedeniyle üzüntü duyarak açıklama yapmamız gerekli olmuştur. Kurbanlık pazarlarında sorunların olmaması için kurbanlık hizmetleri Valilik Makamı ve Büyükşehir tarafından yürütülmesi gerekli olmuştur. Kurbanlık Komisyonu'na Ticaret İl Müdürlüğü'nün yanında Veteriner Hekimler Odası, Ziraat Odaları, kasaplar, celepler, besiciler, tavukçular ve evcil hayvan bakımı ticareti, Esnaf ve Sanatkarlar Odası, Et Üreticileri Birliği ve Küçükbaş Keçi Koyun Üreticileri Birliği dahil edilerek Ticaret İl Müdürlüğü ile beraber üretici ve müşteri gözetilerek canlı hayvan kilogram fiyatının piyasaların oluşturduğu tavsiye niteliğinde belirlenmesi şarttır. Kurban pazarlarının hijyenik kesim noktaları oluşturulan ve mezbahalara yakın yerlere yapılması doğru olacaktır ifadelerini kullandı.